Kira sözleşmelerine ilişkin uyuşmazlıkların mahkemelerin dava yükünün büyük bölümünü oluşturduğunu görmekteyiz. Özellikle yüzde yirmi beşlik kira artış yasağının tahliye taahhütnamelerinin önemini arttırdığını ve kiraya verenlerin taahhütnamelere dayanarak tahliye yoluna başvurduklarını söylememiz mümkün. Ancak hazırlanan tahliye taahhütnamelerinin çoğu kanun aradığı şartları taşımaması sebebiyle maalesef geçersiz sayılıyor. Peki geçerli bir tahliye taahhütnamesi nasıl hazırlanmalıdır derseniz ya da nelere dikkat edilmelidir? Öncelikle taahhütname yazılı olmalı ve kiracının serbest iradesine dayanmalıdır. Sözlü bir şekilde verilen taahhütnameler geçerli değildir. Taraflar taahhütnameyi mutlaka kira sözleşmesinden sonra imzalanmalıdır. Yargıtay'a göre kira sözleşmesiyle aynı gün imzalanan tahliye taahhütnamelerinin hiçbir geçerliliği yoktur. Yine kiralanan taşınmaz aile konutu olarak kullanacaksa diğer eşin imzasının bulunması da zorunlu. İşte bu şartları sağlayan tahliye